Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Şu an birinci bölüm arkadaşlar. Yeni başladık da oyun arkadaşlar. Yani nasıl desem. Şu an yani okçu barbarla idare ediyoruz. Şu an barbar şöyle hemen yapalım. Hemen verdik arkadaşlar sizlerle birlikte. Saldırılarımızı yapacağız arkadaşlar. Ama önce abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere taşımız bol. Hemen bununla başlayalım isterseniz hemen. Daha bize burada etkinlikler var. Destansı kış mücadelesi. Burada gördüğünüz üzere 546.000 ganimetimiz burada var arkadaşlar. Hemen bunu alalım. Hemen çıkart arkadaşlar. İnternet kötü olduğu için arkadaşlar yapamıyorum biraz. Ama hemen buradaki biraz da iksir almayı planlıyorum. Hemen bunları yıkak. Şöyle. Evet. Bunu bile dondurdum. Hemen maxlıyoruz zaten. Ve arkadaşlar ben başka şeyler de basmayı planlıyorum. Bunu maxlayıp öyle geçmeyi planlıyorum ki yani bize daha kolaylık çıksın istiyorum. Diğer üstlerde. Hemen 2000'e vererek. Böyle arkadaşlar biraz duvara bastık. Daha biraz da ganimet almayı planlıyorum arkadaşlar. İnternet hala kötü. Tamam. Geldi arkadaşlar. Ganimeti de hemen böyle, tamam, ganimeti çektik gittik arkadaşlar. Hemen biraz duvar değil de biz bunları sonradan birer tane basak. Yani bu hesabı maxlayarak öyle geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Yani yine de zorlanma.
Yanında da abim var. Evet, zorlanmayak diye. Ama bize belediye 3'e geçmemiz şart. Klan kalesini onaramıyoruz.
Bir direkt geçerler. Direkt geçerler normalde. Biz öyle yapmıyoruz.
Evet. Bu sefer maxlayacağız. Duvarlarıma zaten bak biraz bastım.
Biliyor musun? VD 3'te. Sizler arkadaşlar saldırı yapmayı planlıyorum. İnternet kötü olduğu için yani rakip wow, ganimetiymiş yani, değil mi?
Sana göre iyi işte.
Sana göre kötü.
Zaten bu 3 video var.
Abimin hesabını da göstereyim mi sana? Seninkini de göstereyim yani. Onun da ismi Eymen Kayra arkadaşlar. Onu babamdan kalmaydı. Biz aldık onu. BD 11'e geçirdik.
Biraz
Evet, biraz düşük olabilir. 10'dan ya da 9'dan kalma olabilir. Ama yine de arkadaşlar klan savaşlarında gösteriyor değil mi? 2 yıldızı 3 yıldızı alıyor arkadaşlar. Arkadaşlar biraz onu da göstereceğim. Onun hesabına gireceğim arkadaşlar. Hesaba girmeyeyim mi? Hemen gösterip çıkarım zaten arkadaşlar. Sonra zaten kendi hesabımızda geçmeyi planlıyorum. Yani arkadaşlar böyle köy, yani nasıl desem, bize lazım olanlar para kalsın ki arkadaşlar saldırı yapabilek. Hemen tekrar aynı taktik, 20 barbar 10 okçu taktik. Keşke hemen bunu verdim arkadaşlar. Siz beklemeyin diye. Buradakini çektim arkadaşlar. Hemen bir saldırıda gidecek diyorum. Oh, adam da yeni başlamış oyuna. Hemen neden çıksın böyle? Adam maxlaması için çok gerek ya. Bazı şeyler maxlayıp geçiyor. Biz de öyle yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben köy... Arkadaşlar burada çok güzel bir köy buldum. 1600 ganimet, 1537 de iksiri var. Kalarsak 32 kupayı birden alıyoruz arkadaşlar. İyi değil mi? Değil mi? Bakak. Tamam. İşimi biliyorum bak. Aralardan daldım. Nasıl da gidiyor.
Biz sadece nasıl desem kupa değil de altın falan bize ihtiyaç. Abim oyuncu kodunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Bak ölmüyor. Var varsa ölmüyor. Arkadaşlar ben belediyeyi bekleyeceğim. Arkadaşlar şu an 45 saniye geldik, 40 saniyeye aldık. Yani belediyeyi aldık şu an. Yani korktuğumuz başımıza gelmedi. Alır mıyız? Aldık.
2 yıldız.
2 yıldız birden arkadaşlar. Ve 21 kupayı aldık. Cebe indirdik. Hemen bir tane daha duvar basıyorum. Ve bak duvarlara bak.
Wow.
İyiyiz değil mi? Yani arkadaşlar biz sadece ama sadece şeyimiz kaldı diyebiliriz. Yani arkadaşlar şeyimiz kaldı diyebiliriz. Kışlamız falan bunlar falan kaldı. Toplarımız falan max. Biraz da duvarımız. Hemen basak duvarımızı. Hemen aynı taktiği. Siz de daha oyun yeni başladıysanız ve okçu barbarınız varsa bu taktiği yapmanızı söylerim arkadaşlar. 20 barbar 10 okçu. Yani iş görüyor ikinci belediyede. Belediye 2 çünkü.
Düşük çıktı.
Hemen bir maç daha yapalım.
Sonra bitir.
Uf, Ganimete gel.
6000.
Ganimete gel.
Direkt depolara saldır.
Zaten.
Ama adam güçlü biraz sana göre.
Kim güçlü ya? Biz mi o mu?
O.
Bir.
Çok
2000'i aldık bile arkadaşlar. Hayır oğlum, hayır. Bakın şu görüntüye bakın.
Ve geri çekilmeyi istiyorum. Ve buradan da arkadaşlar 4000, 5000 desek daha doğru olur. 5000 ganimeti birden aldık arkadaşlar. Duvarlarda birazcık basmayı planlıyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone ve like atmayı da unutmayın.
Bir tane bir şey basıyorum, kapatalım.
Evet.
Kışlayı.
Kış değil de bunu arkadaşlar bastık.
Evet.
Kendinize bakın. Görüşürüz. Bir de abone ve like atmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz.